Yapamazlığa, kaçıcı davranışlardan kaçınması gündeme getirerek gerekli kovuşturma yapılması gerektiğini düşünmekteyiz. İcra iflas kanunundan doğan suçlarımız da var. Bunlardan bir tanesi üç yüz otuz birinci maddede yer alan alacaklının alacakları zarara sokmak kastıyla mevcudun eksiltilmesi halidir. Bu da uygulanması gereken suç türlerinden biridir. Eğer böyle bir suçun varlığı ortaya çıkıyorsa hem suça konu ceza hem de giderim davası alacaklı için bir hak olarak karşımıza çıkacaktır. Bu aşamada sık sık görüldüğünü tahmin ettiğim, bildiğim ve saptadığım demiyorum, sık sık görüldüğünü ve e, tahmin ettiğim olaylardan bir tanesi de şirketin borca batık durumunu gösterebilmek için muhteviyatı itibariyle yanıltıcı fatura özellikle kullanıldığı ya da sahte fatura dediğimiz, vergi hukuku açısından sahte fatura dediğimiz faturalarla şirketin borca batık hale getirildiği muhtemeldir. Eğer böylesi bir durumda varsa bunun da ceza, e, vergi cezaları açısından hem hapse hem de paraya yönelik olan kısmının uygulanmasından kaçmamak gerekir. Kısacası alacaklar olarak sermayenin konulduğu aşamadan, taahhütlerin yerine getirildiği aşamadan başlayarak şirketin işleyişi içinde haksız kazanç elde etmek, fazladan kar payı almak, sermayeye faiz ödenmesi, sermayenin geriye kaçılması yöntemleri, e, yöneticiye yakınlarına gereksiz menfaat sağlanması gibi ne varsa birebir tetkik edilmeli ve bu tetkikler sonucunda elde edilen değerler açısından cezai ve giderim davaları açılmalıdır. Eğer bunlar yapılmazsa sadece günlük olarak bilirkişilerin verdiği raporlara dayalı iflas ertelemeleri ve ara raporlara dayalı erteleme süreci takip edilecekse bir takım kötü niyetli kuruluşlar iflas ertelemesi yoluyla bırakın kendi koydukları parayı <clears throat> diğer kişilerin de paralarını alıp ortadan kaybolmaya hazır olarak karşımıza çıkacaklardır. Benim dile getirmek istediklerim bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Mağdur olarak kimleri görebiliriz burada? Yani bir takım kurumlar dedikten sonra mağdur kavramı nerede oluşur bizce? Yani mal varlığın iflas süreciyle, iflas masası ve iflas hukuku içerisinde böyle iflasla kaybedenlere telek telek
Birinci mağdur, birinci mağdur, birinci mağdur şirketin ortağıdır. Kar olsun diye bir para verdim. Verdiğim para bana kar getirmekten öte yok oldu gitti.
böyle bir şirket oldu.
İkinci mağdur şirketin alacaklarıdır.
Arabamı sattım. Paramı alacaktım. O da onunla nakliye yapacaktı.
İzin verirseniz mikrofonla kayda girsin. Çünkü önemli bir açıklama bence bu.
Bu giriyor zaten.
İsterseniz şey, kayda alınıyor mu bunlar?
Bu alınıyor.
Ha, peki tamam o zaman. Tamam, tamam, tamam. Soru önemli değil. Cevabını
Vergi dairesi mağdurlardan biridir. Başka mağdur düşünemiyorum. Ortak, alacaklı vergi dairesi.
Ben bizzat yeteri iflas yaşayan bir aileden geldiğim için mağdur kavramı size anlatırken o günlere döndüm. Yani bin dokuz yüz seksende kara para aklama sürecinde yüzde on faiziyle banker şirketlerini, bankerlik şirketleri diye kabul edilen şirketlerin e, iflası sürecinde babam e, bankerlik firması olarak e, tasfiye edilmişti. Siz konuşmuşsunuz, gayet iyi hatırlarsınız. E, ve süreç içerisinde benim babamın e, üç, dört arsasının kibrit kutusu fiyatına altı yıl sonra satıldığını hatırlıyorum ve iflas masasını ikna etmek mümkün olmadı. Yani iflas masası metrekaresini kibrit kutusu fiyatına sattı ve babamın sadece davalı olan arazileri dışında Çınar'da işte şu an oturduğumuz ev, bir yer daha var mı? Bir de arazi, o da davalıydı. Onlar kaldı. Neticede bu sürecin iflas mağduru olanların ve işin ilginç yanı altı kişiden biriymiş babam. Yıllar sonra Mehmet Ali Telek söyledi, avukatıydı. Babamın iflasının kaldırıldığını biliyorum da onun ne anlama geldiğini bile öğrenci olarak anlamamışım. Yani mallarınız telef olduktan sonra bile kalan bir şeyler varken ülkemizde, yani ben o anlamda sordum. Mağdur nerede oluşuyor? Hak sahipleri nerede oluşuyor? Kafayı yiyen aile üyeleri nerede oluşuyor? İnsanlar, astsubayın gelip evimize hacda defalarca gelindi. Sadece iflas masasına hacda bir kere gelinir. Çünkü iflas masası kaydetmiştir. Ve Bahçeli'deki evimiz iflas masasında satılmaması gereken evimiz. Bak bunu insanlar bilmez. Meskeniyet iddiası o zaman varmış, yeni değil. Haline şahsına yakışır bir evde oturması. Biz o evden taşınırken sırtımıza taşıdık eşyalarımızı yakın bir kira evine. Sonra bu evi de rezalet bir şey.
Hanımefendi biraz daha teorik meseleye dönsek.
Ben kendime ait bir şey anlatmıyorum da olayın mağduru anlamında izin verirseniz özür dileyerek söylüyorum. Yani ülkemizde biri iflas ettiğinde baktığımızda ya da bir zavallı e, banka, bankada
İstemiyorsanız bunları her zaman var da burada teorik meseleleri tartışıyoruz hocamı da.
arkadaşım bence de teorik meseleleri tartışıyoruz da konu bitti.
Soru olarak, soru olarak soruyorsanız sor.
Konuyla ilgili ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Eğer sizin için dinlemek birkaç dakika zor olmayacaksa ülkede iflas olayının mağduru alacak ve borçlu dışında vatandaşın bizzat kendisi midir? Yoksa iflas eden mal varlığı sahibinin mallarının telek telek harcanması mıdır? Bu gelişiyor yani. Bu kadar.
İflas idarelerinin e, sağlıklı işlemediği hepimiz tarafından bilinmektedir.
Bu kadar. Yani tarihsel gelişim buradan oluyor efendim.
Bu banker döneminde de böyleydi.
Kusura bakmayın.
Bugün de öyle.
Yani mal olanı telef edecek.
İflas masalarına bakın. Çoğunlukla e, ek iş olarak kabul eden avukat arkadaşlarımızdan oluşmakta. Bu da böyle yürür.
Efendim ben izninizle şimdi burada
İstirham ederim.
Yani somut olarak e, kendi yaşadığımız olayda şimdi mahkemenin kayyumlar üzerindeki denetimi sorunu. Şimdi mahkeme örneğin şirketin mal varlığının korunması için kayyuma ya da e, yani somut olarak yaşadığımız olaylardan geliyor örneğin işte başvuruda bulunan şirketin yetkilisi diyor biz A alacaklısına ödeme yaptık ama diğer alacaklıların bundan haberi yok. Mesela ben işte diyorum ki mahkemelere itiraz ediyorum. Efendim bu ödemeler neye göre yapılıyor ya da işte bu alacaklar neye göre tatmin ediliyor? Mahkemeler e, bu talebimi sürekli reddediyorlar. Diyorlar ki efendim mahkemenin kayyum üzerinde herhangi bir denetim yetkisi yok diyor. Bu sorunun e, yani sizin bakış açınız nedir bu konuda?
Bir defa isterseniz olayı iki bin beş yılında Medeni Kanun değişikliğine götürelim. Eski Medeni Kanunumuzda da yeni Medeni Kanunumuzda da bir vesayet makamı vardı. Sulh ve Asliye Hukuk Mahkemesi'nden oluşan. Ticaret şirketlerindeki kayyum atamaları o dönemde de problemdi. Ve iki bin beş yasa, e, tarihinde yasa çıkartılırken bunu önlemek için <clears throat> gerekçeye açıkça yazılmak kaydıyla ticaret şirketlerinin, derneklerin, vakıflarının da organsız kalmaları halinde ve benzer hallerinde vesayet sistemi içinde kayyum atanacağı hükmü getirildi. Ama ticaret mahkemeleri bir türlü dinlemedi.
Peki bu daha önce var mıydı benzeri bir sistem?
Bir türlü dinlemedi. Hatta Yargıtay'ımız garip bir de karar vaz etti. Organsız kalan şirketi örneğin kayyum atamak mutlak ticari davadır, bir başkası göremez dedi. Böylece sistem dışına çıkarttık. Aynı olay yeni H M K'da ve yeni Ticaret Kanunu'nda da yer aldı. İlk aşamada bakarsanız mahkemelerde kayyumun kimin tarafından atanacağı problemi doğdu. Ama ticaret mahkemeleri yasada yapılan değişiklikle kendilerine ait kayyum atamaları kendilerinin üstlerine aldılar. İki kayyum arasındaki temel fark ne? Bir, biri bir sistem içinde kontrol ediliyor. İki, vesayet makamı içinde yer alan kayyumların kontrolünün yanı sıra vermiş oldukları zararlardan hazine sorumlu. Halbuki ticaret mahkemesi tarafından atanan kayyumların kontrolü mümkün olmadığı gibi çok özel yeteneği olan hakim arkadaşlarımız yapıyorsa onlara bir diyeceğim yok ama genelde arşive kalkan dosya niteliğinde bir dosya oluyor.
Sorumluluğu da yok. Ancak kendi ekmeğini kazanan bir arkadaşımızın, bir başka meslek mensubunun kayyum olduğunu düşünün. Verdiği zararı kim karşılayacak? Haksız fiil doğrultusunda kendisinden almamız mümkün değil. Burada birinci sakınca kontrol sistemden çıkartıldığı için, ikinci sakınca ise verdiği zararın gideriminden kaynaklanmaktadır. Deminki sorunuzun ikinci basamağına gelelim. Kayyum istediği şirkete ödeme yapıyor, istediği şirkete ödeme yapmıyor. Dışarıdaki arkadaşım da aynı soruyu sormuştu. Burada iyileştirme projesinin son derece detaylı ve düzgün hazırlanması gerekir. Bunu bilirkişiler tarafından, yani projeyi hazırlayanın yanı sıra kontrol eden bilirkişiler tarafından ve alacaklı olarak bizler tarafından da kontrol edilmesi gerekir. Filanca işi alacağım, filanca yerden bağlantı kurdum, para alacağım, borçlarımı ödeyeceğim. Bu geçerli bir laf değildir. Finans işleriyle uğraşanların, benim bilgim dışında ama finans işleriyle uğraşanların bu tip işlemleri çözmek için hazırladıkları nakit akım şemaları vardır. Gelen ve gideni gösterir. Eğer böylesi bir şemayı işlet iyileştirme projesinin dibine koyarlarsa ve mahkemede bunun varlığını ararsa, kayyum da bu projenin dışında, bu akım şemasının dışında bir ödeme yapamayacaktır. Yaparsa sorumluluğu doğacaktır. Ama bu sorumluluk ne olacaktır? Giderim davası olarak sizi tatmin edecek midir? Onu bilmem mümkün değil.
Ceza davası da orada gelişebilir.
Eğer böyle bir davranışta bulunan kayyum varsa benim kişisel kanıma göre bu kişiye karşı da bir sorumluluk davası açmak ve bu yolu da denemekte yarar vardır.
Onu görmek olanağı yok zaten. Mahkeme diyor ki benim görevim değil diyor.
O zaman mahkeme hakkında da suç duyurusunda bulunmak lazım bence.
Ticaret kanununda açık diyor. Mahkeme bir kere bunu reddediyor. E, mahkeme reddettiği zaman artık sizin yapacağınız bir şey kalmıyor. O zaman kayyumu denetleme ya da hesaplarını kontrol etme olanağınız olmuyor ki zaten.
Mahkemenin hatta muhataplığında görev ihmali var. Özellikle ağır cezalık bir görev ihmali var. Orada suç duyurusunda bulunacaksınız. Mahkemede incelenecek. En doğrusu o çünkü.
Hanımefendi mikrofondan siz olup konuşur musunuz?
Ben mi?
Evet.
Ee, olur. Siz başka bir talebiniz daha var mı?
Yok, buradaki herkes
Peki arada talepleriniz olsa dışarıda konuşalım lütfen.
Bakın, bırakın iflas ertelemesi davasını, bütün davalarda delil taraflarca incelenmeye sunulmuş bir olgudur. Benim delil incelememe engel olan var ise bunun sıfatının hakim olması, bunun sıfatının kayyum olması, bunun sıfatının bilirkişi olması hiçbir anlam ifade etmez.
Bizim zayıflığımızın bir yanı cübbenin düğmesi yok demiş olmamıza rağmen cübbe altındaki ceketimizin düğmesini ikide birde ilikleyip takdir mahkemenizin demekten kaynaklanmaktadır.
Bir de psikolojik olarak bile kendimize ait sandığımız insanların e, zararlarını siyasi tercihlerine göre bile düşünüp tepki verebiliyoruz yani. Tepki verebiliyoruz.
Eğer kuvvetler ayrımını ve adil yargılanmayı sağlamak istiyorsak bunun birinci koşulu yargıç sorumluluğunun ciddi bir şekilde gündeme getirilmesidir.
Siyaset korkusu.
Bugün yargıç sorumluluğu sadece kağıt üzerinde kalmış bir sorumluluktur. Seri davalarda yanlış uygulamasından dolayı Yargıtay onuncu Hukuk Dairesi'ne ben dava açtım. Açtığım dava sembolikti, sekiz yüz liraydı ama yanlış uygulamayı ortaya koymaktı. Birinci derece olarak Hukuk Genel Kurulu'nda yargılandık. Davamız reddedildi. Temyiz ettik. Büyük Genel Kurul'a ne zaman sıra geleceğini bilmiyorum. Galiba üçüncü yılı tamamladık. Böyle bir sorumluluk olmaz.
Dışarıda da size söylemiştim. Bu kayyumlara karşı açılacak davalarda biraz önce özetlediğiniz e, bilgiler doğrultusunda bir ceza davası veya bir giderim davası veya bu davaların dışında bir haksız fiil davası açılabilir mi? Açılacak makamlar itibariyle de nereye müracaat etmek gerekir?
Bakın, açılmış bir dava yok. Ve çok gariptir. <clears throat> Bizdeki ilmi içtihatlar, yani akademisyenlerin yazısına, yazılarına baktığımızda, kitaplarına baktığımızda onlar var olan bir yol üzerinde giderler. Hatta uluslararası karşılaşma, yani mukayeseli hukuka da yer verirler. Fakat problemlere geldiğinde ya yazıyı bitirirler ya da problemden dönerek devam ederler. Problemi çözmek bize ait. Böylesi bir olaya bakalım. Eğer bu olay bilirkişi raporundan kaynaklandıysa çözüm kolay. Çünkü H M K bilirkişi sorumluluğunu dile getirmiş. Oradan yola çıkarız. Ama bu kayyumsa ne yaparız? Bir, kayyumun bu davranışı kayıtsız ve şartsız bir haksız fiildir. Bu haksız fiilinin karşılığını her haksız fiil faili gibi vermek zorundadır. Yetki ve görev klasik anlamda bildiğimiz H M K'ya göre tanımlanacaktır. Peki bu haksız fiilden ötürü acaba suça konu bir eylem söz konusu olacak mıdır? O zaman size Yargıtay beşinci Hukuk Dairesi'nin kararlarını hatırlatmak isterim. Ne diyor beşinci Hukuk Dairesi?
Avukatlar eğer herhangi bir suç işlerlerse, örneğin bugüne kadar müvekkil parasını iade etmemekten dolayı emniyeti suistimalden yargılanırken, bugün kanunumuzda kamu görevi yaptığımızdan yola çıkarak zimmetten dolayı yargılamaktadırlar. Burada kayyum da kamu görevi yapıyor. O halde o da kamu görevi yapan diğer memurlar gibi görevi ihmal, görevi safsaklama ve benzer ne varsa ondan dolayı yargılanması gerekir. Buyurun.
E, Şimdi biraz önceki soruyla bağlantılı bir soru. E, şimdi mahkemenin bu kayıtsızlığından dolayı bir zarar ortaya çıkıyor. Ka- kayyumu denetlememesinden dolayı. Şimdi bizim başımızda da böyle bir konu var. Biz şöyle bir yöntem geliştirmeye çalıştık ama e, tabii nereye kadar gideceğini bilmiyoruz. Burada aslında kayyumun denetlenmemesinden kaynaklanan e, sorumluluktan dolayı aslında benim adil yargılanma hakkım da ihlal ediliyor.
Doğrusunuz.
Dolayısıyla e, zararın geri dönüşü de yok. Yani meydana gelen zararın geri dönüşü de yok. E, bu noktada aslında Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru da düşünülebilir. Çünkü oraya gidildiği zaman eğer e, kesin karar olmasa bile ortada bir zarar var ve bu zararın artık telafisi mümkün değil. Şirket çünkü artık e, çok ciddi bir şekilde aşağı doğru iniyor. Bireysel başvuruyu gidip devletin sorumluluğunu ortaya çıkarmakta da fayda var diye düşünüyorum. Yani o
Hiçbir itirazım yok. Hatta hatta e, kayyum raporlarını denetlemeyen, gerekli denetimi sağlamayan yargıcın da görev savsaklamadan dolayı sorumluluğuna gidebiliyor.
evet.
Evet arkadaşım. Hangisini canın istiyorsa. Ben buradayım daha.
Bir e, davada iyileştirme projeleri olarak bahsettiğimiz projelerde, bilirkişi raporlarında, kayyumlar tarafından ibraz edilen projelerde hangi alacaklının hangi tarihte e, alacağını alabileceği hususunda herhangi bir şey uygulamada yok.
Yok.
Bilirkişi raporları sadece alacaklıların aktif ve pasif, şirketin aktif ve pasif olarak belirtiyor ve e, şu tarihlerde şu işlerden alması gereken paralar olarak belirtiliyor ve iflasın ertelenmesi davalarında da e, alacaklılar sürekli hangi tarihte neyi alacaklarını bilmeksizin ya da hangi borçlu ya da hangi alacaklı en önde olduğuna ilişkin herhangi bir şey yok. Bu konuda uygulamada, davada ileri sürebilir miyiz böyle bir şeyi? Yani iyileştirme projesinde hangi alacaklının e, ne zaman şirketten böyle bir alacağı?
Değerli meslektaşım bakın. İflas ertelemesinin temelinde yatan kuramlardan bir tanesi alacaklının haklarının korunması.
Bugüne kadar dile getirmediğimiz, hiçbir kararda gerekçesinde yer almayan, raporlarda vazgeçtim, kararlarda yer almayan bu hususun gündeme gelmesi lazım. Bunu kim gündeme getirecek? Bunun borçlu tarafından gündeme getirilmesi mümkün değil.
Değil. Lehine çünkü.
Uygulamada bildiğimiz olay ne? İflas ertelemesine gitme kararı alan şirket, kendi muhasebecisi ya kendi avukatı tarafından bu projelerin hazırlanmasına ve bu projelerin mahkemeden geçmesi için gereken faaliyetleri göstermesine yol açar. Bu hatır gönül demek anlamına kullanılmadı. Bu o taraftan bir faaliyetin varlığı anlamında kullanıldı. Onun için yanlış anlaşılmasın. Buna karşı olarak alacaklı ne yapmalı? Kendi haklarını gündeme getirmeli. Bu haklardan biri, madem ki yasa bunu emrediyor, benim yararlarımı koy. Benim yararlarım orada çıkar. Adil yargılamayı koy. Her işletmenin bir nakit akım tablosu vardır, bir finans tablosu vardır, onu koy. Yoksa alışılmış şekliyle Rusya'dan alacağı işe güven bağladık, iyi para kazanacak, güzel şirkettir, akıllı çocuklardır diye hazırlanan raporlara bağlı iflas erteleme verilirse, alacaklar da buna suskun kalırsa bu olay daha bu şekliyle uzun süre gider.
Tamam.
Buyur arkadaşım.
Bu e, iyileştirme projeleriyle ilgili, yani ilk mesela tedbir kararına dayanak bilirkişi raporları ile ilgili e, çoğu zaman yerel mahkemeye laf anlatmak, itirazları dinletmek mümkün olmuyor. Buna karşı ayrı bir tespit davası açılabilir mi ya da böyle bir tecrübeniz oldu mu?
Anlamadım.
Yani şimdi iflas erteleme başvurusuyla birlikte bir bilirkişi raporu düzenleniyor ve buna istinaden mahkeme e, bir tedbir kararı veriyor.
Tamam. Ön tedbirlerini alıyor.
E, bu bilirkişi raporuna karşı itirazlar çoğu zaman mahkeme sürecinde dinlenmiyor. Yani ya borçlar eksik gösteriliyor, farklı hesap hataları oluyor.
Tamam.
E, ve bu şekilde nihai karara karşı, yani nihai karara doğru yargılama devam ediyor. Bu ilk rapora karşı e, ayrıca bir tespit davası açılabilir mi? Ya da şirketin